Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Engelli aylığında artış müjdesi. 2020 yılı belirtilen diğer şartları sağlayan ve %40 ila %69 engellilik oranı bulunan engellilere aylık 537 TL, %70 ve üstü engellilik oranı bulunan ve başkasının bakımına muhtaç engellilere ise aylık 805 TL aylık bağlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, bu rakamın ne kadar artacağı memur maaş katsayısına endeksli. Biliyorsunuz memur maaşları da 6 aylık enflasyondan dolayı %5.75'lik bir artış gösterecek biliyorsunuz Temmuz ayında. Dolayısıyla engelli vatandaşlarımızın maaşları da memur maaş katsayısına endeksli olduğu için dolayısıyla memur maaşları %5.75 artacağından dolayı buna bağlı olarak engelli maaşları da ne olacak? Artış gösterecek değerli izleyicilerimiz. Bu konuda kesin rakamı ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağız ama şu bir gerçek ki 6 aylık enflasyon %5.75 olduğu için yaklaşık olarak %5.75 oranında engelli maaşının da artacağını bekleyebiliriz. Kesinleştiğinde bu rakamı sizlerle paylaşacağız. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Katıl butonuna basarak küçük de olsa destek veren, abone olan, videomuzu paylaşan, beğenen tüm izleyicilerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.